Herkese merhabalar, Bim resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var, gelin hep birlikte inceleyelim. Louis Polo kadın kol saati, seksen lira fiyatı. Kar beyazı barış çiçeği, elli santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Ahşap açık gardırop, dört yüz elli lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. üç yüz altmış derece dönebilen ve altı bölmeli saklama kabı, iki yüz doksan lira fiyatı. Lavanta çiçeği, kırk santim boyutunda, elli lira. Çekmece içi çamaşır düzenleyici, yüz kırk lira fiyatı. Katlanabilir pazar arabası, yüz yetmiş beş lira fiyatı. Avov kahve makinesi, iki yıl garantili, üç yüz kırk lira fiyatı. Üçlü beyaz mermer desenli banyo seti, toplam yüz yirmi lira. Şeffaf askılık, dört tanesi toplam otuz beş lira. Ahşap metal ayaklı ve üç raflı ayakkabılık, dört yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Şafır emeğe basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Mermer desenli on iki parça fincan seti, iki yüz otuz beş lira. Çift kişilik yorgan, dört yüz elli lira fiyatı. üç kapaklı gardırop, bin altı yüz doksan dokuz lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira. Hazneli kek fanusu, yetmiş lira fiyatı. sekiz parça çelik tencere seti, yedi yüz elli lira fiyatı. Ahşap değirmen modelli saksılık, iki yüz on lira fiyatı. Dikdörtgen büyük sunum servis tabağı, altı tanesi toplam yüz on lira. on üç parça bornoz seti, dört yüz elli lira fiyatı. beş parça mermer desenli banyo seti, yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dörtlü lacivert renkli hurç seti, yüz yirmi lira fiyatı. Ahşap kahve sunumluk, elli beş lira. Ahşap hamur açma masası, seksen santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Tefal markasına ait sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz otuz dokuz lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, altmış lira fiyatı. İki bölmeli ikili çamaşır sepeti, iki yüz kırk lira. Paşabahçe dört parça hazırlık seti, yüz yirmi lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, üç yüz seksen lira fiyatı. Beşli banyo seti, yüz seksen lira fiyatı.
Desenli çift taraflı yorgan, dört yüz doksan dokuz lira. İki katlı patates ve soğan kovası, iki yüz yirmi lira fiyatı. Arzum markasına ait buharlı ütü, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. Dörtlü renkli mutfak taburesi, toplam dört yüz on lira fiyatı. Paşabahçe on sekiz parça meşrubat bardağı takımı, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam yüz seksen dokuz lira. Sürmene sekizli mutfak bıçak seti, iki yüz seksen lira fiyatı. Paşabahçe Sahra yedi parça su takımı, toplam yüz on beş lira. Dikdörtgen bambu kırlı çamaşır sepeti, iki yüz yirmi lira fiyatı. Çok amaçlı saklama kabı, yetmiş lira fiyatı. Yoğurt tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. Çift kişilik yorgan seti, altı yüz lira fiyatı. Üçlü canlı bitki seti, toplam altmış beş lira. Altın yaldızlı otuz bir parça seramik yemek takımı, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. Güpürlü masa örtüsü, yüz altmış a iki yüz yirmi santim ölçülerinde, seksen lira fiyatı. dört parça banyo seti, toplam yüz elli lira fiyatı. Nako saten el örgü ipliği, yirmi bir lira. Cam kesme tahtası, kırk beş lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Arzum Smoothie Blender, iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Paslanmaz çelik termos, iki litre kapasiteli, iki yüz kırk lira. Dijital temassız ateş ölçer, doksan beş lira. on ikili erzak saklama kabı seti, yüz doksan beş lira. Çift kişilik nevresim seti, yüz doksan beş lira. Küçük boy yapay orkide, yirmi dört lira fiyatı. üç kapaklı televizyon ünitesi, beş yüz doksan dokuz lira. Sarımsak ezici, on lira. Bölmeli tabaklık, yirmi lira fiyatı. Velsoft sabahlık, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz otuz lira fiyatı. French press, sekiz yüz mililitre kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Oyuncaklı oyun minderi, yüz yirmi lira fiyatı. Yuvarlak banyo taburesi, yirmi dokuz buçuk lira. Kili banyo halısı, toplam yüz altmış lira fiyatı. Şafır termos, yarım litre kapasiteli, yüz yirmi lira fiyatı.
Desenli ikili tepsi, altmış lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam seksen lira. Beşli saklama kabı seti, toplam kırk lira. Desenli ve kaymaz tabanlı halı örtüsü, yüz elliye iki yüz otuz santim ölçülerinde, iki yüz yirmi lira. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, iki yıl garantili arkadaşlar, dört yüz seksen lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, bin doksan dokuz lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam yüz yirmi lira. Singer dikiş makinesi, üç yıl garantili, bin altı yüz elli lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam doksan lira. Üçlü güveç tencere seti, toplam dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, elli santim boyutunda, üç yüz on lira. on beşli yumurta saklama kabı, dokuz lira. Peluş battaniye, yüz seksene iki yüz yirmi santim ölçülerinde, yüz seksen dokuz lira. Metal standlı yedi parça baharat takımı, yüz doksan dokuz lira. Ahşap masa lambası, doksan lira fiyatı. Parçacıklı ortopedik yastık, yetmiş lira. Modern makine dokuma halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, iki yüz altmış beş lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam yüz doksan dokuz lira. Ecza kutusu, yirmi beş lira. Dolap düzenleyici organizer set, toplam altmış beş lira fiyatı. Korkmaz tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz yirmi lira. Cam sürahi, yirmi bir lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz altmış lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, otuz lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. İkili çamaşır sepeti, doksan lira. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Asılabilir duvar rafı, yirmi lira. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Cennet çiçeği, otuz lira fiyatı. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.